Herkese merhaba. Yaralı bir kuş buldum. Oynattığım serçe parmağımın üstündeki ayağı kırılmış sanırım, asılıyor böyle. Ve diğer ayağına göre oynattığım bu kırık ayağı soğuk, diğeri daha sıcak. Aslında uçabiliyor yani. Daldan dallara uçuyor. Epey bir uğraştırdı beni. Kovaladım. Nasıl yakaladığımı soracaksınız. Fındık ocağının dibine girmişti. Orada yakaladım onu kanatlarından. Yabani bir hayvan tarafından saldırıya uğramış olabilir. Bu kuşun türü Mustafa kuşu diyorlar buna. Böyle altı, alt tarafı sarı sarı. Yetirip içirip ve bakacağım tedavisine yapabilirsem. Sonra doğaya salacağım bunu. Maşallah, nazar değmesin. Herkese iyi günler. Kuşumuzu kuş yuvasına bıraktık. Yüksekten bir yere. Önüne de ekmekler koyduk. Allah'a emanet ol. Güzel kuşçuğum. Hoşça kal.